Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık pamuk gibi bir kek tarifi hazırlayacağız. Hem de döküm kalıpta. Yapımı da lezzeti kadar hem çok eğlenceli hem de mükemmel bir tarif. Güzel bir kek tarifi için öncelikle malzemelerimizin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Ve başlayalım. 4 adet yumurtayı yoğurma kabının içerisine alalım. Üzerine 1,5 su bardağı toz şekerini ilave ettikten sonra 4-5 dakika boyunca mikserle mayonez kıvamına gelene kadar karıştıralım. Kıvama gelen karışımın içerisine yarım çay bardağı ılık su ilave edip biraz daha karıştırmaya devam edelim. 1-1,5 dakika kadar karıştırmamız yeterli olacaktır. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağı da ilave edip tekrardan biraz daha karıştıralım. Daha sonra katı malzemeleri eleyerek ilave edeceğiz. Katı malzemelerimiz 3 su bardağı un, bardak ölçüm her evde bulunan klasik 200 mililitrelik bardaklardan, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket şekerli vanilin de ilave ettim. Pürüzsüz bir kıvam elde edebilmek için mutlaka her zaman unu eleyerek ilave edelim. Mikseri kenara aldım. Katı malzemeleri ilave ettikten sonra çırpma teli veya spatula ile kekin havasını söndürmeden kek harcını karıştıralım. Un kaybolana kadar karıştırmamız yeterli olacaktır. Hazırladığım kek harcının yarısını göz kararı başka bir kabın içerisine aktardım. Üzerine 2 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Kıvamı gördüğünüz gibi oldukça katı. İçine yarım çay bardağı ılık su ilave edip spatula ile yine dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Kek hamurunu kalıba daha rahat dökebilmek için ayrı ayrı kaplara boşaltıyorum. Tabii benim yaptığım gibi yapmak zorunda değilsiniz. Normal kepçe yardımıyla da yapabilirsiniz. Kek kalıbını yağlamadım. Kekin içerisinde yeterince yağ var ve döküm kalıpların yapışma ihtimali olmuyor. Ölçülü yapabilmek için fincan kullandım. Bir fincan kakaolu, 2 fincan sade olacak şekilde kek harcını kalıba sırasıyla dökeceğim. Ama öncesinde kenar kısımlarını sade olan kek harcıyla dolduruyorum. Kenar kısımlarını doldurduktan sonra gördüğünüz gibi bir fincan kakaolu, 2 fincan sade olacak şekilde sırasıyla döküyorum. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hatta benden yapmamı istediğiniz tarifleri de yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca beni TikTok, Facebook ve Instagram sayfalarımdan da takibe alabilirsiniz.
Keki fırına göndermeden önce şekil veriyorum. Bu kısım altta kalacak, çok da önemli değil ama ben yine de kürdan yardımıyla desenli olsun istedim. Kekimizi önceden ısıtılmış alt üst ayar 180 derecelik fırında pişirmeye gönderelim. Benim fırınımda 45 dakika gibi bir sürede pişti. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Bu yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve mutlaka ilk 30 dakika boyunca fırının kapağını kesinlikle açmayalım. Aksi takdirde kabaran kek söner ve güzel pişmeyebilir. Kek hala fırındayken bir kürdan testiyle pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kürdan temizse zaten pişmiş demektir. Çok fazla vaktim olmadığı için kekin soğumasını beklemeden kalıptan çıkarmaya çalıştım. Çok az dibi tuttu, o da tam soğumadığı için. Biraz soğumasını bekledikten sonra kalıptan çıkarın. İsteğe göre üzerine pudra şekeri serpiştirip servis edebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Pamuk gibi yumuşacık bir kek tarifi oldu. Zaten döküm kalıpta kekinizin kötü gelme ihtimali yoktur. Son olarak üzerine 2-3 tane ahududu yerleştirdim. Ve sizlere tabii ki de kıvamını da göstermek istiyorum. Hem rengi hem deseni hem de lezzeti gerçekten muhteşem oldu. Çay saatlerimizin vazgeçilmezi. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkesin ellerine sağlık. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.